Selamun aleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Karnım acıktı ve ben de ne yapmalıyım dedim. Dedim ki evde canım sıkılıyor karantinada. Tost yapalım dedim arkadaşlar. Evet. Yeni uyandım ve tost yapacağız. Twitch hesabım banlandı arkadaşlar. Yeni Twitch hesabı açtım. Orada yayına geçeceğiz ondan sonra. Hatta ben bu videoyu montajlayıp atacağım. Ondan sonra geçeceğim. E, açıklamaya ve yorumlara sabitlerim. Twitch'e gelin arkadaşlar. Deliler gibi eğleniyoruz. Bize lazım olan malzemeleri almaya gidelim. Haydi. Evet arkadaşlar, burada her şeyimiz hazır. Ee, ilk önce e, ısıtmamız gereken bazı her şeyler var. Mesela bu nedir?
Hacının yar.
Evet, e, eşek, eşek sucuğu arkadaşlar. Eşek sucuğundan biraz doğrayacağız. Bakın, hayatınızda göreceğiniz en karma karışık tostu yapacağım ve bunu yiyeceğim arkadaşlar.
Hacının yar.
Bunu yiyeceğim. Şöyle abi doğruyoruz ince ince bundan. Çünkü fakiriz. Mesela tam ekmek yemek sizin canınızı sıkacaksa ucundan biraz kesebilirsiniz ve tam ekmek yememiş olursunuz. Ee, ben öyle yapıyorum. Diyorum ki bugün kahvaltıda tam ekmek yemedim. Yarısını atıyorum işte. Atıyorum derken poşete koyuyoruz.
Yedim hacının yarrağını.
Yerimde duramıyorum.
Sucuk yeter mi? Yetmez abi. Biraz daha doğrayalım. Yani zeytin bile koyacağım bunun içine. Çok değişik bir tost olacak. Hadi bakalım. Sucuk yeter abi. Fazla da paramız gitmesin. Normalde videoda olmasam arkadaşlar iki tane sucuk koyuyorum ama videoda böyle zengin göstermek için kendimizi. Bakın normalde zengin olsak e, bunu direkt atardım ama zengin olmadığımız için arkadaşlar e, peynirin kötü olan taraflarını kesiyorum ve atıyorum. Onu hayata döndürüyorum.
Hacının yar.
Buralar yenmeyecek şekilde bozulmuş herhalde, kötü olmuş. Ama atın ölümü arpadan olur arkadaşlar. Ben at değilim ama olsun.
Ne kadar komik.
E, ekmeği keselim abi. Normalde tereyağı sürüp bunu böyle ısıtmam, kızartmam lazım da ben sevmiyorum abi. Uğraşmak istemiyorum daha doğrusu. Şöyle bu yırtıla dursun abi. Biz de kaşarı dilimlemeye başlayalım. Bol bol koyacağım ki bozulmasın arkadaşlar. Böyle bozulacak şeyleri yiyin de. Bozulmasın yani, israf etmeyin. Yani bu kaşar yirmi beş otuz lira bir şey yani.
Tamam, bu kadar şey de yeter. Ketçap ve mayonez, mayonezimiz de var. Hadi bakayım. Evet, sucukları pişirmeye başlıyoruz arkadaşlar. Yırtıl sucukları. Bütün eşeklere selam olsun buradan. Kusura bakmayın kardeşim, yiyoruz. Ama nerenizi? Ama nerenizi yiyoruz? Normalde hiç kullanmam. Video özel arkadaşlar zeytin yapacağım ve bunları ortadan ikiye böleceğim. Evet, sucuklar pişti gibi arkadaşlar. Hemen eşek sucuklarımızı, bakın lezzeti veren eşek sucuğu olması arkadaşlar. Diğer sucuklardan kullanmıyoruz. Tamam, bu kadar piştiği yeter. Şimdi bunları çatalı kirletmiyoruz abi. Bıçakla tek tek alıyoruz. Hacının şalgamı da aslında katılır da bunun içine. Hacının şalgamı olmadığı için arkadaşlar.
Hacının yarrağı.
Şimdi bakın, buna lezzet verecek olan bir şey daha var. Bu sosis, sosis değil, sucuğun müthiş yağları. Müthiş yağları buna e, üstüne de arkadaşlar böyle kaşarları, dilimlediğimiz kaşarları yapıştırıyoruz. Siz de kendinize, annenize, ablanıza, abinize hazırlayıp onlara sürpriz edebilirsiniz. Sürpriz etmek de nasıl bir kelime ise. Evet, bunları çatır çutur dizdik. Dizdik abicim. En üstte de tabii ki de dilimlediğimiz <laughs> müthiş zeytinleri koyuyoruz. Yani bu nasıl bir tat verecek bilmiyorum ve üstüne bir de ıy ketçap mayonez yapacağım. Yapmasam daha hoş olur ama ya zeytin nasıl bir tat verecek bilmiyorum. Ama güzel olacağını düşünüyorum. Normalde bunun yanında yenir yani. Tostun yanında yenmez mi zeytin? Yenir abi. Olayımız bu kadar ve bunun üstüne bir de ketçap mayonez. Yani nasıl bir lezzet olacak hiç bilmiyorum. Şöyle tam ortasına sıkın ki taşmasın. Hatta dip tarafına doğru yapın. Evet. Bir fırt da oraya sıktık. Şöyle göstereyim abi. Karman çurman bir şey oldu ama leziz olacağını düşünüyorum. Hadi bakayım. Sucuğun yağıyla kavrulacak şimdi. Evet dostlar, tostumuz pişti, pişecek. Ee, bunun yanına çay ya da kola tercih edebilirsiniz. Ben kola yapacağım. Çay çünkü uzun sürer. Kola yapacağım derken üretmeyeceğim arkadaşlar.
Ne kadar komik.
Evet, tostumuz oldu gibi ya. Oldu hatta. Neyse biraz daha şöyle ıh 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 ıh. Evet, bol e, sucuk yağıyla harmanlanmış inanılmaz zeytin, e, kaşar, sucuk, ketçap mayonezli tostumuz karşınızda arkadaşlar. Şöyle Salih'in şalgamı.
Hacının yarrağı.
Evet dostlar, bunu köpek gibi yemiyoruz tabii ki de, kesiyoruz şöyle, hatta neyse şöyle tam doğramalı yapalım.
Evet abi, yani tostumuzu görüyorsunuz. Müthiş. Müthiş o. Güzel ha, zeytin güzel bir tat vermiş. Evet arkadaşlar, kolamız da hazır. Ee, çıktı sanayiden. İkisi birlikte müthiş ikili olacaklar. Hemen bilgisayarımıza doğru gidelim. Evet arkadaşlar. Bu arada şöyle bir ortam. Burada iPad'ler falan. iPad'leri görmeniz de hoş oldu. Evet, komik olan şey de bu arkadaşlar. Hacımızın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.